Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ağaç eve gideceğiz. Ee, kalmayacağız ama gidip yemeğimizi yiyeceğiz. Ömer bize çok iddialı konuştu. Balık tutacaktı bize. Anasını avda gözüktü. Bakalım tutabilecek mi? Pek sanmayın. Ben gene yemeğimi aldım. Gidiyorum kesin olarak. Çok binmişti ama hiçbir şey tutamayacak abi. Yani hala da uğraşıyor. Ha, buraya bir poşet var ama. Çakma avcı ne oldu?
Geldiniz mi?
Tuttun mu?
Ha?
Tuttun mu?
Aç kaldık aç.
Ben dedim da bak ben ne dedim?
Ee, iyi, iyi ki yemek aldık yanımıza.
Ben, ben Allah'tan hazırlıklı geldim. Ben bilirim, malımı bilirim ben.
İyi yemek aldık değil mi?
Ne oldu?
Hiç tutamadım mı?
Bir tane.
Ne oradaki poşet miydi?
Dere bulanık ya.
Dere bulanık.
Abi buraya. Abi tutsana. De Dere bulanık ya.
Hani ne tuttun?
Derede balık tutulmaya. Oraya bir tane tuttum oraya.
Bak gelmeden biz de dedik ki biz kesin şey yapalım. Bir tane var pullu.
İyi yemek aldık ha. <laughs>
Neyse ki iyi ki bana güvenmemişsiniz bu konuda. Yoksa aç kalacak.
Çünkü ben malımı biliyorum. Ben malımı bilirim.
Ama dere bulanık baksana yağmur yağdı.
Dere çok şey ya.
Neyse haydi.
Neyse haydi gidelim de.
Ağaç görelim.
Ağaç evi özledik haydi.
Hmm, hmm. Vermem sana ayağına bak. Aha bile vereyim sana. Hmm. Küçükken böyle yerdik ha. Hakikaten neydi?
Abdullah Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Bir soba yakamadın la para.
Murat abi sobayı yakamadı. Şimdi ben daha aşağıdan geldim, sobayı yaktım.
Yalana bu.
Bak bak.
Ana. Hadi yalan diye. Öyle bir şey oldu mu Muhammed?
Arkadaşlar.
Aradı, ben Ömer abinin aşağıda yemekleri hazırlıyordum. Aradı. Ama ateş yanmaya ah, gel.
Aç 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 aç. Aç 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 aç. Oh yarasın. Aslanım benim.
Güzel miydi tadı?
Hı?
Güzel miydi?
Ne etti ha? Ne ettin ha?
Ne diyor? Ne oldu? Ne yaptım gene? Bak haber karpuz doğru.
Sen bana öyle durduk yere karpuz vermezsin. Bir şey mi ettin o?
Yo. Yarısını ben yedim dedim, yarısını da vereyim sana. Çok lezzetliydi. Bu kısım özellikle çok lezzetliydi. Acayip bak.
Ha, kamera kaydını aç bakayım.
Oh.
Merak ettim.
Yok yok bir şey yok ha ya. Ben öyle bir şey der miyim sana ya? Hablarından bekle, benden bekleme.
Evet arkadaşlar, az önce burada Miraç abimiz karpuz doğruyordu. Kamera karşısında tabii. Kamerayı kapatır kapatmaz hemen geçti buraya, bakın. Evet Miraç abi. Az önce kamera karşısında doğruyordun karpuz, çalışıyorum diyordun. Şimdi <laughs> aldın telefonunu gördüğünüz şekilde arkadaşlar.
Yoruldum da ama çok çalışıp sobayı yaktım, karpuz doğradım, sofrayı hazırladım. Ben yoruldum. Şimdi telefondan şey yapıyorum da gündemi kolluyorum. Bakıyorum ne oluyor.
He.
Ondan seviyor. Yoksa sıkıntı yok, yani çalışır.
Tamam. O zaman arkadaşlar da buna inansınlar. Olsun.
Arkadaşlar zaten biliyor, sıkıntı yok. Benim nasıl çalıştığımı biliyor.
Ha, o zaman. Yapıştı.
Bu evimizin yolundaki otları bir kesmemiz lazım ha.
Ayarlayalım mı peki?
Ee,
Selamünaleyküm. O iyi de böyle.
Ya görüyordum rüyamda dere pazarındaydım la. Ya yoruldum da çok çalıştım da vallahi Muhammed şahidim.
Çalışan arkadaş.
Sobayı yaktım, çay demledim, Ya
ee, karpuz kessin de.
Çok çalışan arkadaşı görüyorsun.
vallahi. Belim ağrıyor da belim ağrıyor.
Uyuyabilirsin. İstediğin kadar uyuyabilirsin.
Abi bunu yiyeyim ondan sonra yiyeyim.
Biz bir yemek yiyelim. <laughs>
Acıktım ha.
Haydi. Abi yere yiyelim de masaya nasıl yetiştiriyor?
Aynen. Ben yetişeyim de.
Şeyimiz yok mu? İskemle.
İskemleyi atmışlar dışarı.
Sandalyeleri koymuşlar dışarı.
Şu bakayım. Bunları oraya koyarken hiç düşünmemiştim galiba.
Sen mi koydun oraya?
Ha, aferin.
Biraz.
Al bunu sen. Sen.
Ha bunu koysan al sobanın üstüne de.
Soba yakayım da.
Bak.
Hadi afiyet olsun.
Kamp poşeti.
Ha?
Arkadaşlar, bu ağaç evimizin yapım videosuna ulaşmak için şu yukarıdaki bağlantıdan videoya ulaşabilirsiniz.
Muhammed abi çaya bak bakayım. Çaya bak. Çaya bak. Çaya bak. Bak bakayım.
Dur.
Hadi uşaklar toparlayın abla da gidelim ha. Hadi yavaş yavaş yemeğimize çayımızı içtik. Hadi bak siz hiçbir şey yapmadınız, biz yorulduk. Karanlık oldu. Temizledim bunu. Yıkadım bunu. Bir su at oradan bu mu? Tamam temizledim. Oh ne güzel.
Ne bekliyor?
Ha? Ha?
Ne bekliyor?
Yani doğru diyorsun.
Işıklarımız burada. Arkadaşlar toparlandık. Yemeğimizi, çayımızı içtik, yedik. Şimdi ağaç evimize veda ediyoruz. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.